Hı. Heh. Hilemi arkadaşlar ben avatar böyle Hilemi merhaba arkadaşlar. Bugün benim çok sevdiğim oynadığım bir oyun vardı ya, onu gene oynayacağım. Hoca ne için ya? Böyle direkt. Hocam öyle bakmayın. Bok gelirsin. Bok gelirsin. Tamam mı? Bok gelirsin. Çekil çekil. Önümden çekil. Hakikaten. Evet, ne yapayım? Küfürbazım, ne yapayım? Tam sesimin duyması için sesi tam kapattım. Bakın burada ne var burada hocam? Açılmıyor. Açamıyorum. Hocam burası açılmıyor mu? Ama az önce besliyordu. Ha. Yok, ben yanlış görmüşüm. Ben görmüşüm. Hoca yok. Hoca orada. Hocam bok gidiyorsunuz. Ananız. Ha, ne oldu hocam? Siktir. Git. Hoştu. Köpek. Siktir git. Hocam siktir git. Siktir git. Sapık. Kaç. Şurada bir dakika. Şurada bekleyeceğim biraz. Hocaya bir de veda etmek istiyorum. Bye bitch. Bye bitch. Bitch. Lan hocam. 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 Ya. Ne bakıyor? Abi tamam, en catnap sensin ya. En catnap sensin, tamam mı? En catnap sensin. En catnap sensin. Catnap sensin, tamam. Ya hocam bu ne? İşte ne mükemmel. En sevdiğim hoca gelmiş. Gene. Ama nefret ediyorum sonra. Ha? Hocam.
Kim o be? Hoca baga girmiş. Hasiktir, hasiktir, hasiktir. Hocam ananız. Bitti hoca. Bir şey yok değil mi? Tamam, yokmuş. İlmi parfüm, ilmi sen tut. İlaha baktır. Du bonizene meno ne buluyorsun yeah. No the last day. No the last day. No the last day. Hocam, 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 hocam. Özür dilerim. Özür dilerim. Coğrafyadan kötü aldım. Siz hangi dersin öğretmeni? Ona göre özür dileyeceğim. Ben bildiğim coğrafyaydı. Hocam sapık mısınız? Nesiniz ya? Siktir git. Az önce hoca GG yaptı. Sanki takıntılı gibi dibimize dön. Sanki çok takıntılı ya. Neyse. Çok güvenliyim. Çok güvenliyim. Hoca gelirse altıma sıçarım. İlmi parfüm. Yok lan o değil de. Heh, Mavli. Ay onu çok söylüyordum arkadaşımı gıcık etmek için. Bruh. Hadi gel. İlmi parfüm. İlmi. Sen tut. İle baktı. İle bundadır. Boni zemene no. Ne bokluyorsun niye? Mi sen tut. La baktı. Bundadır. Boni zaman. No no no. Görmüyorsun diyen hoş köpek hoca. Hop kaç. Hadi gel gel. Hocam. Orası ne? Hocam ayakkabınız yok sizin. Çıplak ayakla dolaşıyorsunuz. Bu ne biçim bir şey ya? Hocam ayakkabı giyineyim. Ben size annemin eski anı terliğini vereyim. Onları giyin olur mu?
Hocam şöyle tutunsan çok mutlu olacağım. İlmiye parfüm. Hilmiye sen tut. İlaha puhtur. İlaha. Hocam ne yapıyorsun? Oyun boğazıma sıkıntı kaçacaktı. Aha. Gelin gelin. Gelin tamam mı? Biz burada salağız değil mi? Hiç kaçacağımızı düşünmüyoruz değil mi? Aptal hocam benim, salak hocam benim, gerizekalı hocam. Orospu çocuğu. Hocam benim. <laughs> O kadar sevmiyorum yani. Bu hocadan nefret ediyorum. Az siktim, ananı siktiğim çocuğu. Şu çocuk değil. Çocuk diyor. Bayan Çemberi Oreo. Alice'in odası Bayan Çemberi. Bayan Çember hocam. Siz ne zaman geleceksiniz acaba? Bıktım usandım bu hocadan. Hayır bir tur bu geliyordu. Ben video çekmeden önce. Çünkü 5 tur boyunca bu bizim bu hoca gelmişti. Boktan hocam. Bak bir de sapık gibi davranıyor. Siktir git. Ay nasıl da söz dinliyor ya. Bakın gördünüz mü? Ay hocam. Hocam özür dilerim. Sizi küfür ettim evet. Sizin dersinizden olduğu bu şeyden kötü almıştım. Şimdi hatırladım ya coğrafya. Hocam, siktir git. Adamı dellendin mi? Bakın ne yapıyorsun? Sen havuzda mı yüzdün? Sen havuzda mı yüzdün? Yoksa hocalar öğrencileri mi kovalayacaksın? Piç. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hocam ne yapıyorsun oğlum? Salak mısınız? Hiçbir öğrenci kovalanır mı? Aptal hocam benim. Tutunamadım. Hocam hocam hocam. Sapık gibi dolanmış. Hocam gidin gel küçük küçük gel. Ne gelmiyor hocam? Gel küçük küçük gel küçük küçük. Gel. Gel küçük küçük. Gel. Gel küçük küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Gelsene. Gelmiyor hoca.
Hayatımdaki o şansıma bakın ya. Hocam beni seviyor, gelmiyor yanıma, beni öldürmüyor. Bakın arkadaşlar ne kadar da boktan bir hocam var. Sizin kovalamanız ya bu sizin kovalamanız lazım değil mi? Hi? Hocam. Açıktım seni anlatayım çocuk. Arkadaşlar ben bu seneye daha çok dayanamıyorum. Hocam niye döndünüz götünüzü amına koyayım? Arkadaşlar bu kadardı. Çok kötü zaten. Görüşürüz.